Birazdan olacakların yanında hiçbir şey. Çünkü tek bir hata koskoca bir şampiyonayı belirledi. Ve Carlos'un yaptığı bu hata da Brezilya'yı Dünya Kupası'ndan eledi. Ama önce İngiltere'ye gidiyoruz çok özel bir derbi için. Yani Liverpool ve Everton. İki futbol kulübü birbirine sadece bir mil uzaklıkta. Haliyle maçlar da her zaman çok heyecanlı. 9 Eylül 2006'da da durum farklı değildi ama işler Liverpool için pek iyi gitmedi.
Still going Andy Johnson. Real chance for Johnson. It's two.
Liverpool çoktan 2-0 gerideydi ve bu çılgın maçta artık son dakikalara girilmişti.
Johnson.
Good save from Reina. Then he let it go and Johnson.
Evet, Pepe Reina cidden çok talihsiz bir hamle yaptı.
Amına kodum Reina'sı.
Ki bu Liverpool derbilerinde kalecilerin komik duruma düştüğü ilk hata da değil ne yazık ki. Mesela 2018 yılında da Everton kalecisi Pickford işte tam olarak şunu yapmıştı.
Virgil van Dijk. It's off the crossbar.
Ve bu büyük hata Liverpool'a bu önemli maçı kazandırmıştı.
Was a really unthankful ball for the goalie. Yeah? So it was spinning, the crossbar was there. That was luck, of course. That is exactly there. Pickford played an outstanding game. Eh? But in that situation, what can you do? And we were there.
Şimdi inanılmaz bir hikaye için Brezilya'ya gidiyoruz. Yıl 1989, Şili Brezilya'ya karşı önemli bir maçtı çünkü kazanan ertesi yıl İtalya'daki Dünya Kupası'na katılacaktı.
Zamorano mıydı o?
Ama işler Şili için hiç de iyi gitmedi. Maçta 1-0 gerideydiler ve eğer maçı kazanamazlarsa Dünya Kupası'na gidemeyeceklerdi. Ama bir anda
Le cayó un fuego artificial.
Şili kalecisi Roberto Rojas sahaya atılan bir havai fişekten sonra yere yığıldı. Başı yoğun bir şekilde kanıyordu ve ne yazık ki sedye ile sahadan çıkarıldı. Bu yüzden de Şili takımı oynamayı reddetti ve maç durduruldu. Ama sonra yetkililer video görüntülerini daha dikkatli inceledi ve gözlerine inanamadı. Havai fişek Rojas'a hiç değmemişti. Meğer o eldiveninin içine sakladığı jiletle kendini kesmişti. Neden
Ananın amını sikiyim.
Oha.
dersiniz peki? Çünkü o maçın iptal edilip galibiyetin Şili'ye verilmesini umuyordu. Ama işler hiç de istediği gibi gitmedi. FIFA maçı 2-0 Brezilya lehine tescilledi. Şili Dünya Kupası'na katılamadı ve 1994 Dünya Kupası'ndan men edildi. Ayrıca Rojas da ömür boyu futboldan men edildi. Cidden ne saçma. Ve şimdi de 17. numaramız için Portekiz 4. Ligine gidiyoruz.
O chapéu e a bola na barra.
Evet, az önce Hindistan Ligi'ndeki pozisyona gülüyorduk. Ama bu defans oyuncusunun yaptığı şey ne peki? Gerçekten kelimeler kifayetsiz.
Harbiden bunu nasıl yapmış ya?
Üstelik maçın bitmesine çok az kala. Sonuç olarak maç 1-1 bitti. Ama bir de burada Özil ve Bendtner'in yaptıklarına bir bakın. Ha, evet, pek akıllıca olduğu söylenemez. Yıl 2013 Şampiyonlar Ligi. Arsenal önde ve bir serbest vuruş daha kazanıyor.
Evet, offside. Profesyonel futbolcuların bunu bilmeleri gerekirdi. Şimdi ise 15 numaramıza geçiyoruz ve bu gerçekten akıl almaz bir olay. Yıl 2022, Bulgaristan'da sezonun son maçı. Tsarsko Selo Sofya'nın mutlaka kazanması gerekiyor, yoksa küme düşecekler. Maçın son saniyelerindeyiz ve skor 1-1. Ama hala bir umut var çünkü Sofya penaltı kazandı. Fakat futbolcular aniden tartışmaya başladı.
Няма Юсуфа Яфа да изпълни.
Yaffa bu penaltıyı kullanmak istedi ama asıl penaltı atıcısı kaptan Kavdanski'ydi. Ve Yaffa'nın topu ona vermemekte ısrar etmesi pek hoşuna gitmedi. Derken bir anda
А тук пък
kulüp sahibi Manolov sahaya daldı ve Yaffa'ya saldırdı.
<laughs>
Yaffa da pes etti ve ufak bir arbede sonrası penaltıyı kaptan kullanmaya hak kazandı. Ve unutmayın,
Bir de kaçırıyor mu?
bu pozisyon 1. ligde kalma mücadelesi içindi.
Дамянов. Изпълнение на Кавдански, реакция.
Ananı sikeyim.
Hocam iyi ki Kuveyt'i kullanmış ya.
Gerçekten berbat bir vuruş. Tsarsko Selo Sofya küme düştü ve ertesi gün kulüp sahibi takımı tamamen feshetti. Belki de Yaffa penaltıyı kullansa çok daha iyi olabilirdi. Ve bazı forvetler net gol şanslarını kaçırdıklarında dalga konusu olmaktan kurtulamazlar.
Bu tam saçmalık canım. Amcık ya.
Ama Hollanda 4. ligindeki bu futbolcu, gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Bu sadece net bir gol şansı değil, çok daha fazlasıydı.
Hadi siktir git lan.
Cidden inanılır gibi değil. Öte yandan 13 numaramızı izlerken çok komikti. 2017 Premier Lig, Manchester United, Swansea maçı ve ilk yarının bitmesine saniyeler kalmıştı.
Rashford with a chance around the goalkeeper. Down he went.
Penaltı geldi ve golü atan kişi de Wayne Rooney'den başkası değildi. Ama maçın 79. dakikasında oldukça talihsiz bir an geldi. Swansea serbest vuruş kazandı. Herrera hemen direğe koştu ama kaleci De Gea ona geri gitmesini işaret etti. Evet, üzgünüm De Gea ama takım arkadaşın o topu çok rahatlıkla kurtarabilirdi.
Aha.
Evet, İngiltere'de kalmaya devam ediyoruz. Şubat 2011 çok çok önemli bir maç. Arsenal ve Birmingham City arasında Lig Kupası finali ve sonra inanılmaz bir şey oldu. Birmingham öne geçti ama bundan sadece birkaç dakika sonra Van Persie beraberliği getirdi. Böylece 90 dakikanın sonlarına doğru artık her şey uzatmalara gidecek gibi görünüyordu, ta ki o çılgın hata gelene kadar.
Samir Nasri.
Defans oyuncusu Koscielny ile Arsenal'in kalecisi birbirine girdi.
Aa.
Martins ise bu durumdan faydalandı ve Birmingham takımı gerçekten de finali kazandı.
Kestim mi lan o?
This is the most easiest goal ever that I scored in my career, and it's very important. So, you know.
Kimdi bu ya? Aa, inanılmaz tanıdık ya.
Emenike'ye benziyor sanki.
Hayır hayır.
Yani Emenike değil de benziyor yani.
Çok tanıdık ya. Obafemi Martins'e çok benziyor ya.
Bakayım mı?
Martins galiba. Bak bakayım. Martins değil mi?
I'm glad that I scored today.
Şimdi ise birçok final kazanan bir futbolcuya geliyoruz. Ronaldo. Onu genelde golleriyle tanıyoruz ama bugün kırmızı kartından bahsedeceğiz.
Evet. Olafan Martins.
Ronaldo kariyeri boyunca 11 kırmızı kart gördü ve sıradaki cidden çok gereksizdi. Ronaldo, Gabi'nin yüzüne ayağıyla vurdu. Haliyle de kırmızı kart geldi. Ve böylece Real Madrid şehir rakibi Atletico Madrid'e karşı Kral Kupası finalini kaybetti. Sıradaki olay da bir kırmızı kartla sonuçlandı. Ama burada futbolcu sahayı terk etmek istemedi. Çünkü hakemin kuralları tam olarak bilmediğini düşünüyordu. Ağustos 2022'de Dortmund Leverkusen'le karşılaştı ve maça oldukça güçlü başladı.
Adeyemi played their parts, but the ball was eventually bundled
Reus topu ağlara göndererek skoru 1-0 yaptı. Leverkusen beraberliği yakalayamadı ve uzatma dakikalarında Dortmund bir kez daha tehlikeli bir atağa çıktı.
card out of the back.
Ama video hakem devreye girdi ve Leverkusen'in kalecisi kırmızı kart gördü. Ceza sahasının önünde topa dokunmuştu. Ayakları hala çizginin içinde olduğu için bunun sorun olmadığını düşünüyordu. Ama
Mal mı lan bu amına koyayım?
Basketbol mu oynuyor amına koyayım?
öyle değildi ve Leverkusen'in yöneticileri bile bu karara şaşırdı. Hatta bir kötü haber
Ayak içeride olunca öyle mi ki?
Ben onu basketbol da öyle diyebiliyorum amına koyayım.
Evet, basketbolda öyle.
daha geldi. Leverkusen tüm oyuncu değişikliklerini yapmıştı. Bu yüzden frikik için kaleye bir saha oyuncusunun geçmesi gerekiyordu.
Reus has got form as far as free kicks are concerned.
Ama neyse ki bu bayağı kötü bir vuruş oldu. Ve millet 9 numaramıza geldik ve bu Manchester United'da yaşanan cidden çok komik bir hata.
Amına kodum Maguire'a aptal tipi var ya.
Abi, bir şey diyeyim mi?
Aptala benziyor amına koyayım.
Öyle bir-
Dünya tarihinin en kazık transferi.
Ancak bu kez suç bir futbolcuda değil, kulübün sosyal medya ekibinden birindeydi. 2021 yılında bu çalışan cebindeki telefonla yanlışlıkla United'ın Instagram hesabında canlı yayın açtı. O sırada da mutfakta kendine yemek hazırlıyordu. En azından biz öyle anladık. Ve neredeyse 40 bin taraftar da bunu izleyip gülüyordu. Hatta bu sosyal medyada yapılan ilk gafta değildi. Everton'ın bu Twitter gönderisine ne dersiniz peki? Dünyanın en iyi kız kardeşiyle en iyi gün. Evet, internet dünyası bunu çok sevdi tabii ki. Şimdi ise eski bir Liverpool futbolcusu olan Luis Suarez'e geldik. Suarez oradayken 82 gol attı.
Luis Suarez!
Ancak o 2013 yılında Chelsea'ye karşı oynanan bir maçta çok saçma bir şey yaptı.
Suarez, Gerrard.
Ivanovic'i ısırdı ve hakemler bunu fark etmedi ve böylece oyuna devam etti.
Ha, ısırdı değil mi?
Ama sonrasında 10 maç ceza aldı ve hepimizin bildiği gibi Dracula Suarez bir yıl sonra 2014 Dünya Kupası'nda tekrar sahneye çıktı.
Şelliğini ısırıyor bir de.
Abi niye ısırıyorsun ki ya?
How can someone so gentle, so nice, so lovely, yeah, go, <laughs> how can you do that?
Sinceramente no soy, es como lo digo, lo dije siempre, no soy nada que ver el Luis que entra dentro de la cancha que el que es afuera.
Tell me why. What's the difference?
A la hora de estar fuera de la cancha soy muy tranquilo, soy un padre de familia, soy un marido y bueno, a la hora de entrar a la cancha y a veces que uno tiene actos de cuales no son adecuados.
Ve millet şimdi de İngiltere'deki şu muhteşem gole bir göz atalım.
A freakish own goal from Chris Brown.
Evet, bazı günler hiçbir şey yolunda gitmez, tıpkı 2006 yılında Chris Brass'a olduğu gibi. Sıradaki hata çok aptalca değildi ama en kötü zamanda gerçekleşti. 2002'deki Güney Kore ve Japonya'daki Dünya Kupası'nda Almanya, özellikle muhteşem performans sergileyen Oliver Kahn sayesinde çok çok iyi bir turnuva geçirdi. Kimse onu geçemedi.
Turnuvanın kalecisi Oliver Kahn'dı. Yedeği de Rüştü. Ne turnuvaydı be. Benim ilk izlediğim Dünya Kupası. Dünyada 3. olmuştuk.
Ve Almanya finalde Brezilya ile karşılaştı. Ama sonra
Bir şey söyleyeyim mi? Brezilya'yı eleyebilseydik, gücümüz yetseydi biz Almanlara çakardık. Vallahi bak.
tüm maçın kaderini bir anda değiştirecek meşhur 67. dakika geldi.
Again, this is Rivaldo. It's been slipped by Kahn.
Kahn'dan bir kaleci hatası hem de böyle önemli bir maçta Almanya ne yazık ki maçı çeviremedi ve Kahn 2002 Dünya Kupası'nın talihsiz kahramanı oldu.
Wenn Scheiße läuft, läuft Scheiße.
Kalecilerden bahsetmişken Kolombiyalı Rene Higuita da bayağı ünlü.
Aha, Higuita geldi.
Yani 1995'te yaptığı o meşhur akrep vuruşunu bilmeyen var mı? Ama bundan 5 yıl önce o da saçma bir hata yapmıştı. 1990 İtalya'daki Dünya Kupası Kolombiya, çılgın kalecisinin de katkılarıyla eleme turlarına kalmayı başarmıştı. Orada Kamerun'la karşılaştılar. 90 dakika 0-0 bitti ve maç uzatmalara gitti. Ama sonra Kamerun sahneye çıktı. Durum 1-0 oldu ve bundan tam 2 dakika sonra
Amcık.
Rene topu uzaklaştırmak yerine çalım yapmaya çalıştı. Ve Kamerun da bu hatayı affetmedi elbette. Kolombiya bir gol bulsa da bu hata pahalıya mal oldu. Ve böylece turnuvaya veda ettiler. 4 numaramız ise inanılmaz. Buradaki hata bir futbolcunun değil, teknik direktörün. 1996'da Southampton sakatlıklarla boğuşuyordu ve forvete ihtiyaçları vardı. Dönemin teknik direktörü Graham Souness'a FIFA tarafından yılın futbolcusu seçilen George Weah'dan bir telefon geldi. O kuzeni Ali Dia'yı önerdi çünkü
Juventus'taki Weah'ın babası.
Dia Senegal milli takımında oynamış ve Paris Saint-Germain forması giymişti. Southampton'da bu tavsiyeye uydu ve birkaç gün içinde Dia takıma katıldı. Leeds United'a karşı oynanan maçta yedek kulübesindeydi ve oyuna girmek için hazır bekliyordu.
Ancak söylenenin aksine Ali Dia'nın performansı berbattı. Ve bu yüzden de Ali Dia 53 dakika oynadıktan sonra oyundan çıkarıldı.
He didn't do well today. He didn't get a kick of the ball, but he wasn't alone in not doing well today.
Sonradan anlaşılana göre telefon Dia'nın arkadaşından gelmiş.
Ananın amı. Ananın amı.
Üstelik Dia ne Senegal milli takımında ne de Paris Saint-Germain'de oynamış. Profesyonel futbolcu bile değilmiş.
So George Weah did ring very soon.
Personally, like I told you, I don't really know.
Böylece Dia 2 hafta içinde takımdan gönderildi ve Southampton alay konusu oldu. Geçmiş kontrolü yapmamak ne büyük hata ama böyle bir kontrole hiç ihtiyacı olmayan biri vardı. Roberto Carlos. Her teknik direktör onu kadrosunda görmek istiyordu. 2006 yılında Brezilyalı yıldız Almanya'da şampiyonluk mücadelesi veren milli takımın çok önemli bir parçasıydı. Yarı finalde rakip Fransa'ydı ve 57. dakikada Fransa serbest vuruş kazandı. Ama Roberto Carlos çok büyük bir hata yaptı. Biraz dinlenmeye karar verdi. Henry golü attı ve Brezilya ne yazık ki turnuvadan elendi. 2 numaramıza geldik ve burada da çok büyük bir hata var. Hatta bu hata şampiyonluğu belirleyen anlardan biri oldu. Yıl 2014, Premier Lig'de son maçlar oynanıyor. Son 3 maç kalmıştı ve Liverpool ligde liderdi. İkinci sıradaki Chelsea'nin 5 puan
Harbiden lan Aziz Yıldırım nasıl getirdi lan Roberto Carlos'u? Ne dedin amına koyayım ya?
Buraya gel.
Önündeydiler. O gün Chelsea ile karşılaştılar ve atmosfer müthişti. Herkes 1990'dan beri ilk İngiltere şampiyonluğunu bekliyordu ama sonra
Baba.
En beklenmedik isim yani kaptan Gerrard kaydı. Liverpool ne yazık ki bu maçı kaybetti. Hatta sonraki maçta da sadece berabere kaldı ve şampiyonluk yarışını Manchester City'ye kaptırdı.
And the game has ended Manchester City 2.
Şüphesiz en talihsiz anda gelen en talihsiz ayak kayması.
The slip happened at a bad time. It was cruel for me personally, and there's not a day that doesn't go by that I don't think about what if that didn't happen, would things have been different, would it have turned out different?
Ve hey, nihayet bir numaramıza geldik millet. Hepimizin bildiği muhtemelen Fransa'ya Dünya Kupası'na mal olan o hata.
Çok iyi videoymuş ya bu arada.
Evet, sardı.
Ve işte böyle.
Bacını sikeyim mi demişti Materazzi buna? Neydi? Bacın bir şey demişti kız kardeşine.
Bir kafa darbesiyle her şey bitti. Evet, hakaret vardı ama bir kaptanın çok önemli bir Dünya Kupası finalinde böyle bir şey yapmaması gerekirdi. Ama bazen olanı değiştiremiyoruz. Ve hey millet, daha fazla futbol içeriği izlemek istiyorsanız kanalımıza göz atmayı unutmayın.